Yılmaz Çam. Emekli bir mobilya ustasıyım. Emekli olduktan sonra hobi olaraktan böyle bir çalışmaya başladım. Yeni bir tasarımımız, yeni bir ürünümüz. Bu şekilde açılıp kapanan bir bank, bir sistem düşündüm. Bu şekilde dar alanlar için bank olarak kullanıldığı gibi geniş salon ve balkonlarda bu şekilde açılaraktan yemek masası ve otura, oturma masası olaraktan kullanılan gayet sağlam bir sistem. Çalışma sistemini özel yaptık. Biraz özel bir çalışmayla altının desteklerini koyaraktan esnemeyecek, kırılmayacak hale getirdiğimiz yeni bir ürünümüz. Sipariş alınır. Siparişleriniz en kısa zamanda yetiştirilir, teslim edilir. Telefonumuz sıfır beş otuz altı iki yüz elli yetmiş iki yirmi dört. Siparişlerinizi bekleriz. Herkese hayırlı olsun şimdiden arkadaşlar.